Moleküler alerji testi ile havada bulunan ev tozu mite, polenler, evcil hayvanlar, arılar gibi solunum alerjenleri, kapsamlı besin alerjileri ve aynı zamanda alerjik maddelerin bileşenlerine yani komponentlerine karşı alerjiler saptanmaktadır. Moleküler alerji testi ile yaklaşık üç yüz alerjik madde ve alerjik madde bileşenlerine bakılarak kişinin alerjisi kapsamlı bir şekilde ortaya çıkarılmaktadır. Bu test ile ayrıca vücudun alerjik yapısını kabaca gösteren immünoglobulin E seviyesi saptanabilmektedir. Moleküler alerji testi dünyada son yıllarda geliştirilmiş olan çok kapsamlı olan yeni nesil alerji testidir. Bu test ayrıntılı bir alerji testi ortaya çıkarabilmenin yanında doktora çok fazla bilgi yanında tedavi açısından ve alerjinin gidişatı hakkında bilgi vermektedir.